Ben hayır değilim efendim.
Gençlik Birliği üyesi misin?
Evet, lisede katılmıştım.
Evet, ben de efendim.
Güzel. Güzel. Bu çok iyi. Genç adam. Bütün enerjini teknolojik gelişmelere harcama. Siyasette de ilerle. Bir an önce Ç K P'ye katıl.
Peki efendim. Bu görüşmeyi neden yaptığımızı söyleyebilir misiniz acaba?
Ee, öncelikle şirketin kaç çalışanı var?
altmıştan fazla.
Tam sayı ne?
Şey...
altmış altmış iki.
altmış, altmış iki mi? Evet, altmış iki tane.
İkincisi, tahkim sonucunu beklediğini duydum. Yani çalışanlara izin verdin. Çalışanların hepsine yarın sabah saat yedide işe tam vaktinde gelmelerini bildir. Sakın unutma, tamam mı? Ayrıca iş kıyafetlerini giyip kimliklerini de getirsinler. Not al.
Tabii.
Tabii.
Üçüncüsü, buraya gelirken Nalan'la birlikte bir rapor taslağı hazırladık. Daha sonra bakarsın. Eksik bir şey varsa ekleyebilirsin. Bu gece eve gitmiyorsun sanırım. Nalan'la ben burada kalıp ofisi temizlemene yardım edeceğiz. Yeni bir görünüm vereceğiz.
E, gerek yok, gerek yok. Yani biz biz yaparız onu.
Evet, biz yaparız efendim.
Resmiyete hiç gerek yok. Ee, <laughs> İkinizin de saçı başı dağılmış, ha? Saç tıraşı için vaktin var mı?
Amca yalnız şu an vakit biraz geç değil mi?
<laughs>
Amca, tam olarak ne oluyor acaba? Yarın ne yapacağız biz?
Baba, onlara söylemen lazım.
Peki. Belirli kurallar yüzünden size her şeyi anlatamam. Ama bazılarını söyleyebilirim. Bakan Miao bugün öğleden sonra bana geldi ve teknolojik yenilikler hakkında konuştuk. Özellikle mobil internet endüstrisini. Bakan, Merkezi Hükümet Başkanı'nın bu konuyu araştıracağını söyledi. İlk durağı da Sihirli Kristal'in ofisi.
Genel sekreter, bu mülkü işleten Bay Wang'ı bulduk. Müdür Song oraya gitmenizi istiyor.
Tamam, geliyorum. Eh, aşağı inip güvenlik detaylarını konuşacağım. Raporun taslağını tartışabilirsiniz. Daha sonra geleceğim.
Tamam.
Bir göz atın.
Dinle. Biz pek bir şey bilmiyoruz. Yarın başkan bana soru sorarsa ne cevap vereceğim?
Hatırlarsan babam defalarca başkanın sorularını dürüstçe yanıtlaman gerektiğini söyledi.
Dürüst olabilirim.
Patron, şanslı insanlarız. Gelecekteki kayınpederin her işin altından kalkıyor. Nalan'la hemen evlenin. Yan yana ben size destek olacağız.
Luka, ne diyorsun öyle?
Şey diyor, bu gece kod yazmamıza gerek kalmayacak. <laughs> Luka!
Ne?
Aramaya başla!
Aa, evet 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 unuttum. Tamam.
İşte bugünün gazeteleri.
E, tamam tamam lütfen lütfen durun.
Efendim.
Tamam ee, tamam. Peki tamam, çok yaklaşmayın.
Buraya bakın efendim. Lütfen buraya bakar mısınız? Evet.
Arkadaşlar bizi iyi
Efendim buraya bakın.
Efendim bu
çekin.
Lütfen bir poz daha.
Bir poz daha, evet.
tarafa bakar mısınız?
Teşekkür ederim. Sağa bakar mısınız? Bu taraftayım.
Bir poz daha lütfen.
Teşekkür ederim. Bir de soldan
Teşekkür ederiz.
Evet, sizden de bir poz istiyorum.
alalım.
Buraya bakın efendim.
Harikasınız.
Harikasınız efendim.
Çekiyorum. Evet.
Tamam. Şimdi soru sorabilirsiniz. Teşekkür ederim.
Bay Guo, başkanın buraya gelmesi telekom operatörlerini etkiler mi?
Şey...
Telekom operatörleriyle bizim e, hizmetler konusunda biraz yani farklı görüşlerimiz var. Telekom operatörleri suçlamaları düşürdü. E, çünkü şey bu, bu, bu konuda şey oldu şey e, yani
E, çünkü biz bu konuda anlaşmaya vardık.
do- doğru evet anlaşmaya vardık.